Evet, merhaba herkese tekrardan. Şimdi bugün şehrimizin camları bittiği için video çekmek istedim. Ee, biliyorsunuz bir küçük bir hani ara vermek istemedim şehir bitene kadar. Onun yerine şehri yapıp e, bunu aşama aşama aktarmak istedim YouTube'a. Böyle daha sağlıklı olacağını düşündüm. Hepten video atmamak daha kötü olacaktı çünkü. Ee, dersler var işte, ders çalışıyorum. Bir yandan da hani oyuna da çok zaman ayıramadığım için ayrıyetten bir içerik de üretemiyorum. O yüzden böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi camlar bitti. Gördüğünüz gibi buraya kadar çıktık. Ee, blok bug'ıyla yukarı camlardan çıkılmaması için böyle bir şey yaptım. Hani bu camlara koyarak çıkanlar oluyor ya, şu şekilde şöyle. Onları engellemek için böyle çıkıntılar yaptım. Aynı şekilde içeriden çıkılmaması için de yaptım. Çünkü tavanı bitirmek çok zor. Tek başıma yapabileceğim bir şey ama uzun zamanım alır. Çünkü günlük maksimum iki üç saat falan oynayabiliyorum bu aralar. Çok vaktim olmuyor ders çalıştığım için. Ee, uzun sürecek o yüzden. İşçi tutmak istemiyorum pek. E, home çeker vesaire diye. Çok güvenebildiğim kişiler yok. Belki takipçilerimden gönüllü olarak yardım etmek isteyenler olursa yardım isteyebilirim. Fakat cam problemi de yaşıyorum şu anda. Bu arada e, çok teşekkür ederim. Bu YouTube'dan videomu izleyip cama ihtiyacım olacağını düşünüp gerçekten e, bayağı cam yardım yapanlar oldu. E, onlara ayrıyetten teşekkür ediyorum. E, ayrıyetten yine gönüllü olarak yardım etmek isteyenler olursa e, yardım edebilirler. Karşılığında ücret de verebilirim. Fakat e, güven önemli bir faktör. O yüzden çok fazla güvenmediğim insanlardan yardım istemek istemiyorum. Home çekmeleri gibi bir durumla karşılaşmamak için. O şekilde. Şehrimizin duvarları bitti. Dediğim gibi şu an duvarları gösteriyorum da o ne? O ne? Bir dakika. Evet. Evet. Burada bir yere atlamışız. Hemen halledelim. Hazır siz de izliyorken. O şekilde. Yani e, şimdi tekrar planlarımdan bahsedeceğim ama çok da fazla aktaracak bir şey gelmiyor aklıma çünkü bir şey yok. Hani çok güzel. Yanlış yere çıkmışız. Çünkü şöyle bir durum var.
Ee, görünürde çok fazla bir şey yapılıyormuş gibi gözükmese de bu camları koymak gerçekten çok fazla vaktimi aldı ve oldukça yordu. Hele bu bir de takipçilerimizden yardım edenler olmasaydı gerçekten bitiremezdim şu anı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hiçbir karşılık beklemeden yardım ettiler. Ee, durmadan cam getirdiler. Onlar sayesinde kesintisiz ilerledi. Yoksa cam bulmak çok zor. Ee, hem de maddi açıdan da sıkıntı yaratıyor. Gerçekten tekrardan teşekkür ederim. Ee, şimdi şu an ufak tefek hatalar var. Bir de şehrin içinden mesela açık buldum. Cam açığı değil de e, şey açığı. Mesela alttan mağara gibi bir açık vardı. Oradan dışarı çıkılıyordu. Ee, onları kapatıyorum. Şu anda şehrin açıklarını falan düzeltiyorum. Daha sonrasında ev yapım aşamasına geçeceğiz. Ee, şehri dolduracağız evlerle. Cam bitti bu arada. Süper. Biz de burada kaldık. Neyse ben burayı daha sonra düzeltirim. Burayı daha sonra hallederim ben. Şimdi hemen şurada bir ölüp orada doğalım. Yeniden doğ. Evet. Şöyle bir gezdireyim tekrardan. Şehri de bunlar ne arkadaş? Eren, buradan sesleniyorum sana. Bir daha buraları böyle bırakırsan. Neyse. Ağzımı bozmak istemiyorum. Neyse, kazmamız varmış. Çıkalım şuraya. Arkadaş şehrin içi ayrı dert, dışı ayrı dert. Bu arada diğer e, videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Şu yanlara koruma claim'i aldım. E, anlattığım sebeplerden ötürü. İkişer claim korumalı. Şu ağaçların oralara kadar filan. Yani dışarıdan herhangi bir giriş olmaması için ben tavanı yapana kadar. Öyle bir önlem aldım. Fiksili değil, servetli. Şimdi son durumu aktarmak istiyorum. Ee, bu da yardık. İşte burası düzenlenecek, biraz doldurulacak. Doğal bir şekil verilecek. Belki dışında düzenleyip şuraları cam yapıp yapacağım. Çünkü pek hoş durmuyor bu şekilde. Ee, onun haricinde bir değişiklik daha var. Onu da göstereyim. Bu arada videoyu izleyip e, T P atanlar oldu bugün. E, hiçbir sorun yok. İsteyen T P atıp şehri görebilir. En azından e, hem takipçilerime daha çok güveniyorum hem de Bir dert olacağını zannetmiyorum artık çünkü şehirden çıkışları kapattım. İçeri girişleri kapattım. Herhangi bir şekilde girilip çıkılacağını zannetmiyorum. O yüzden sorun yok. Şimdi bir diğer değişikliği göstereceğim. Ee, henüz bitmedi ev ama ben yine de göstereyim. Şimdi şurada bir ev vardı. Ee, pek de beğenmiyordum. Videoda da söylemiştim, çok kaba duruyordu. Tamamen kuvarslı böyle. Ee, şimdi oraya yeni bir ev yapıyoruz. Böyle garajlı, şu eve benzer bir ev ama daha şık. Ee, o, o olacak. Belki bu kaydırağı değiştireceğiz. Kaldıracağız buradan. Buraya da güzel bir ev yapacağız, büyük. Burası müze olacak. İçi kuvarslarla da olacak. Şu şekilde. Ee, güzel bir girişi var. Öyle. Daha sonrasında buraları tamamen toprak yapacağız. Şu taşlar kalkacak. Plan çok ama e, yapamıyoruz haliyle. Yani yetişmiyor. Şimdi iki kişi yardım ediyordu bana. Söylemiştim zaten. E, bu iki kişinin de dersleri var. E, lise okuyorlar. E, ben de üniversite okuyorum. Benim de derslerim var. Çok fazla zaman ayıramıyorum. Ayırdığım zamanlarda da buraya bir içerik çıkartmaya çalışıyorum, video. O yüzden şu sıralar biraz sıkıcı e, gelebilir videolar, kusura bakmayın çünkü gerçekten zaman bulamıyorum. Bulduğumda da hem şehirle ilgilenip şu camları yapıyorum hem de size video çıkartmaya çalışıyorum. Umarım anlayış gösterirsiniz. Öyle. Daha da anlatacağım bir şey yok aslında. Ee, dediğim gibi bu şekilde şu an. Bence güzel gidiyor. Bu arada her türlü öneriye açığım. Şehri biliyorsunuz, alanları biliyorsunuz. Buralar tamamen ev olacak. Ee, bazı evleri aklımızdan yapıyoruz. Şehirde var öyle evler. Bazılarını her insanoğlu gibi YouTube'dan bakarak yapıyoruz. O yüzden aklınızda güzel evler varsa, e, YouTube'dan gördüğünüz veya fotoğrafını gördüğünüz, bunları bana atabilirsiniz oyundan. E, abi bunu yapabilirsin gibilerinden. Onu da listeye alabilirim. Buralar tamamen ev olacak. Sırayla böyle mesela burası ev oldu. Şurası çekilip buraya da ev olacak. Boşluk olmayacak. Sokak sokak olacak. Çok küçük boşluklar olacak. Mahalle tarzında. Yani bayağı ev sığdıracağız. Daha sonrasında özellikle e, modern ev bulmak çok kolay ama asgariye için bir yapı bulmak zor. O yüzden bana şu asgariye için yapılar da bulabilirsiniz. Yine oyundan atabilirsiniz. Ayrıyetten e, yapmak isteyen olursa buraya ev. Abi ben bu evi gördüm, bak sen de bak, beğenirsen ben bu evi yaparım diyen olursa yapım ücretini öderim. E, fiyatta anlaşırsak. Yapabilirsiniz, sizin de anınız kalır. Normalde ben ev yapmayı çok seven birisiyim. Asla başkasına yaptırtmam. Yani e, kendim yapmak isterim çünkü hobimdir benim. Ama üç ev sınır vereceğim.
En çok evlerini beğendiğim takipçilerime isterlerse ev yaptırıp ücretini de vereceğim. Malzemelerini de ben vereceğim. Tabii kolay bulunan ve az malzemeliyse. <laughs> Çünkü olmayabilir bende. Ee, öyle bir şey düşünüyorum. Daha sonrasında ama çok güzel videolar çekeceğim. Hem anı kalması için hem sizin izlemeniz için. Ee, gerçekten çok zevkli videolar olacak. Şehirde saklambaç olacak. Şehirde yapı yarışması olacak. Şehirde oy yarışması olacak. Biz evler seçeceğiz bazıları. O takipçilerimiz evleri yorumlayacak, oylayacak. Kazananlar olacak. Çekilişler olacak. Ee, şehirle ilgili çok güzel aklımda fikirler var. Mesela saklambaç yapmayı düşünüyorum yine takipçilerimle. Ben bir yere saklanacağım. Ekipten birisi sizi çekecek. Siz beni bulmaya çalışacaksınız. İlk bulana da hediyem olacak. Ayrıyetten söyleyeyim. Burada herkesin aklına gelecek adam ya X-ray açarsa diye. X-ray ile gözükmeyen bloğun arkasına saklanmaya çalışacağım. Onu da dert etmeyin. Ee, daha sonrasında yine şehirle ilgili bir e, yarışma oyun olacak. Bunu söylemeyeyim, sürpriz kalsın çünkü çok güzel. Daha YouTube'da hiç görmediğim bir yarışma olacak. Ee, YouTube'da ve Minecraft'ta hiç görmediğim bir oyun olacak. Yine takipçilerimizle yapabileceğimiz. Ee, mükemmel şeyler düşünüyorum yani. Ee, ama biraz zaman. İlk önce biraz şu şehir bir bitsin. Biraz yapıya girsin. Tam alanları düzledik ama biraz daha evler yapalım. Ee, bu konuda yardım etmek isteyenlere açığız. Tekrardan şimdi teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bu videoyu muhtemelen bugün yine saat dörde kadar yüklemiş olurum. Bu şekilde ev yaptıkça, başka değişiklikler oldukça video çekeceğim. Size boş video atmayacağım. Yani, e, şöyle boş video atmayacağım. Gidip de aynı olan şeyi iki kere göstermeyeceğim. Mesela burada işte camları tamamladık. Mesela diğer videomda camlar buraya kadardı. Bu camlar tamamlandı. Bunun videosunu çekiyorum. Yani gelişmeleri çekeceğim. Boş video atmamaya çalışıyorum. Eğer bir gelişme olmazsa, bir aksilik olursa da en kötü event yaparım. Veyahut, e, yine saklambaç tarzı bir şeyler oynarız içeride. Ya bir şey çıkar yani bir şekilde ama şu anki videolar şeyle ilgili olacak. Tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.